Bilezik, elfler tarafından yaratılan ve tüm dünyaya barış ve mutluluk getirmesi için tasarlanan güçlü bir nesnedir. Ancak, şeytani güçler bileziğin gücünü ele geçirmeye karar verir ve Orta Dünya'nın farklı bölgelerinde yaşayan kahramanlar, bileziği korumak ve karanlık güçlerin eline düşmesini engellemek için bir araya gelir. İlk kahramanımız, Orta Dünya'nın batısındaki ormanlarda yaşayan Elf Prensesi Lirel'dir. Lirel, bileziği korumak için savaşmaya hazır olan cesur ve güçlü bir savaşçıdır. İkinci kahramanımız ise doğudaki bir yeraltı cüceleri kralı olan Drog'dur. Drog, kraliyet ailesi için yıllarca hizmet veren güçlü bir askerdir ve bileziği korumak için savaşmaya isteklidir. Bir diğer kahramanımız ise insanların yaşadığı şehirdeki genç bir prens olan Arin'dir. Arin, babasının ölümünden sonra tahta geçer ve bileziği korumak için savaşmaya hazırdır. Son olarak, güneydeki kumlu çöllerde yaşayan ve bileziği ele geçirmeye çalışan kötü bir kral olan Grum'un karşısında duran savaşçı kardeşler olan Kira ve Mira'dan oluşan bir ekip vardır. Bu kahramanlar, bileziği korumak için birlikte çalışır ve karanlık güçlerin ordularıyla savaşır. Ancak, bileziği korumanın zorluğu ve karanlık güçlerin dayanılmaz gücü, kahramanları savaşın ortasında çaresiz bırakır. Bilezik, kahramanların ellerinden kayar ve karanlık güçlerin lideri olan Zarak, bileziği ele geçirir. Kahramanlar, Zarak'ın kalelerine saldırırlar ve bileziği geri almak için mücadele ederler. En sonunda, Lirel bileziği ele geçirir ve Zarak'ı yener. Bilezik, tekrar barış ve mutluluğun simgesi haline gelir ve kahramanlar, kendi dünyalarına dönerler. Bileziklerin Efendisi, farklı karakterleri ve heyecan dolu maceralarıyla Yüzüklerin Efendisi'ne benzer, ancak benzerinde bilezik üzerine yoğunlaşan ve farklı bir hikaye anlatan bir yapıya sahiptir. Kahramanlar, birlikte çalışarak zorlu mücadelelerle karşılaşırlar ve birbirlerine güvenmeleri gereken tehlikeli ve zorlu yolculuklar yaparlar. Bilezik, hem iyiliği hem de kötülüğü temsil eden bir semboldür. Kahramanlar, bileziği korumak için savaşırken, aynı zamanda bileziğin gücünü kötüye kullanmak isteyenlerle de mücadele etmek zorundadırlar. Kahramanlar, birlikte çalışarak bileziği korurlar ve sonunda zafer kazanırlar. Ancak, bileziğin gücü hala dünyayı etkilemeye devam eder ve kahramanlar, gücünü kontrol etmek için çalışırlar. Bileziklerin Efendisi, Orta Dünya'nın yaratıcı dünyasında, farklı karakterler ve olaylarla dolu bir macera sunar. Kahramanların cesaretleri ve fedakarlıkları, Orta Dünyayı kötü güçlerden korur ve barış ve mutluluğun hakim olduğu bir dünya yaratır.